Merhaba Armadillo, beş dakikada bir kitap incelemesi serimizden yeni bir kitap ile sizlerle beraberiz. Bu sefer sizin için seçtiğimiz kitap Alexandre Dumas'tan Siyah Lale isimli eser. Biz Alexandre Dumas'ın Monte Cristo Kontu'nu büyük bir hayranlıkla okuduk. Ee, oğlu Kamelyalı Kadını yazdı, onu da büyük bir hayranlıkla okuduk. Ondan sonra şimdi de Siyah Lale isimli eseriyle sizlerleyiz. Sultan biraz kitaptan bahsetsin. Ben sonra sizin için Lale'nin tarihinden bahsedeceğim. Evet, tarihçi kimliğimi biraz ortaya çıkarmış olacağım ama ilginizi çekeceğinden eminim deyip topu Sultan'a atıyorum.
Evet, tam bunu söyleyecektim. Sen benden önce davrandın. Ve Alexandre Dumas'ın e, oğlunun yazmış olduğu Kamelyalı Kadın eserini incelediğimizde de çok büyük bir hayranlıkla gerçekten çok severek okuduğumuzu, çok güzel bir aşkı konu aldığını anlatmıştık. İlk çektiğimiz videolar içerisinde yer almıştı.
Hı hı.
Adından anlaşılacağı gibi siyah lale yetiştirmesi zor e, çiçek lale türlerinden bir tanesi ve bunun üzerine Hollanda'da bir yarışma düzenleniyor.
Hı hı.
Siyah lale yetiştirene bir, belli bir ödül karşılığında. E, ve daha sonra bu yarışmayı bu yarışmada işte iki tane rakip oluyor ve bu rakipten bir tanesi e, bir e, kıskançlık sonucunda e, kıskandığı için aynı haset de diyebiliriz daha doğru bir tabir olarak da.
Kıskanç. Haset hatta. Kitabı okuyunca ne diyeceğimizi çok iyi anlayacaksınız.
Aynen. Sonucunda bir iftira üzerine rakibini hapse gönderiyor ve aslında asıl hikaye burada başlıyor. İşte aşk, e, azim, bütün macera aslında burada başlıyor.
Macera.
Yani kitabı aslında çok spoiler vermek istemiyorum kitapla ilgili çünkü gerçekten kesinlikle dili, akıcılığı çok güzel.
Ben çok detay vermeyelim. Siz bize güvenip okuyun diyelim. Gerçekten mükemmel bir roman.
Birazcık daha tarihi boyutuna inip, e, inip e, size Lale'nin tarihiyle ilgili nasıl gelmiş, hani neden Hollanda'da şu an diye bununla ilgili biraz bilgi verelim.
Hı hı. Ee, şimdi Lale aslında Şark medeniyetinin bir ürünü. Ee, Tanrı Dağları'nda kadar kökeni uzanan bir yer. Tanrı Dağları bildiğiniz gibi bizim de doğduğumuz, büyüdüğümüz Orta Asya'nın göbeğinde bir dağ silsilesi. Ee, burada yetişmeye başlıyor lale ve Türkler Anadolu'ya göçerken laleyi de yanlarında getiriyorlar, bu lale soğanlarını. Bu lale soğan tabirine de alışın, kitapta çok geçecek.
Evet.
Ondan sonra daha böyle...
Yetiştirilmesinin ana temeli zaten lale soğandan yetişiyor, yetiştirildiği için aynen.
Aynen öyle. Ben bilmiyordum mesela bunu, kitaptan sonra araştırınca öğrendim.
Evet.
Anadolu'ya geliyor Lale. Osmanlı İmparatorluğu içerisinde de lale çok kullanılıyor, yetiştiriliyor padişahlar tarafından. Bir gün Kanuni Sultan Süleyman Hollanda kralına lale gönderiyor hediye olarak. Ve bu hediye Hollanda'da çok beğeniliyor, aşırı beğeniliyor ve hemen tohumları sipariş ediliyor, soğanları sipariş ediliyor. Ve Hollanda bir anda dünyanın en büyük lale üreticisi haline geliyor ve Hollandalılar laleyi çok seviyor. Ve günümüzde de bildiğim kadarıyla hala Hollanda büyük bir lale üreticisi ve laleleriyle ünlü. Ee, tarihi de böyle bir değişik bir tarih aslında.
Evet.
Çünkü doğudan başlayıp batıya kadar gelmiş ve şu an batıda ünlenmiş.
Evet.
Kökenin doğuda olduğu da çok az biliniyor. Alexandre Dumas da bu kökene müthiş bir bakış sağlamış.
Ve şey olmuş zaten hani Osmanlı döneminde işte e, vesaire el sanatlarında da lale simgesi çok fazla kullanılmış.
Tabii. Hı hı.
Aslında hani her ne kadar Hollanda gibiysek de yine işte dediği gibi Umut'un da hani kökenleri e, bize dayanmış ve zaten Avrupalılar laleyi ilk olarak zambak olarak, hani lale olarak değil de hani zambak olarak e, isimlendirmişler.
Hadi ya, bunu bilmiyordum.
O şekilde böyle geçmiş.
Hı hı.
İşte bu Lale Devri vesaire de aslında bu isimle buradan e, ilerlemiş, türemiş.
E, Lale Devri aslında Lale Devri diye hiçbir Osmanlı tarihçi söylemiyor. Bizim biz koymuşuz o isim, bin dokuz yüzlerden sonra Lale Devri denmeye başlamış.
Söylemiyor ama. Hı hı.
Herhalde Lale'yi çok yetiştiriyoruz diyedir muhtemelen.
Evet, muhtemelen.
Osmanlı yetişiyordu çünkü.
Çok da fazla çeşidi varmış. Yani iki binden fazla çeşidi e, olan bir çiçek türüymüş lale.
Evet, çok fazla çeşidi var. Ya bir çiçekle bu kadar ilgileneceğimizi hiç düşünmezdim.
Evet, kesinlikle.
İşte Alexandre Dumas'ı ne kadar çok sevdiğimizi buradan anlayabilirsiniz. Ee, yavaştan kapanış yapalım. Çok detay vermeyelim ama kesinlikle okuyun diyelim bu kitabı.
Evet. Kesinlikle okumanız gerektiği tavsiye ettiğimiz kitaplardan birisi. O zaman yepyeni bir videoda görüşürüz. Yine çekmemizi istediğiniz e, bir video içeriği ve konusu olursa lütfen yorum olarak bizlerle paylaşmayı da unutmayın.
Hı hı.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Sağ olun.